Motorumuzun eksik parçasını söyledik, sipariş verdik. Parasını da ödedik. Şimdi gidelim şu aç karnımızı bir doyuralım.
Pardon ya.
Efendim?
Ya ben abiye videomu çektirmeye çalışıyorum da abi çekemedi. Rica etsem videomu çeker misin?
Tabii çekeyim. Ver dayım istiyorsan ben çekerim. Buyurun. Sağ olasın dayım. Ya ekranı kapattım yanlışlıkla.
Allah Allah.
Bir bakar mısın?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çek.
Bir şey soracağım. Ben seni galiba tanıyorum ya.
Instagram'dan falan mı?
Sen Mert, Cömert Bey değil miydi?
Evet Cömert.
Merhaba, memnun oldum.
Merhaba.
Melike ben.
Gencay ben de memnun oldum. Bir bak istiyorsan videona.
Ben de çok memnun oldum. Bakayım.
Çekilmiş mi? Çekilmediyse bir daha çekelim.
Bakayım. Tamam.
Dayı da yardım ediyormuş sana. İyi en azından.
<laughs> Vallahi çekemedi ya yaşlı ya.
Bir bak, olmadıysa tekrar çekeriz.
Olmuş tabii.
Dövmelerin de güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Kaç tane dövmen var?
Vallahi rahat 50-60 tane falan dövmem var.
Ey maşallah. Bende de var da 20 tane falan en fazla.
Senin dövmelerin de güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim. Yemek yemeye falan çıkacağım.
Ya bir şey
Gel istersen, senin de vaktin varsa bir kahve içelim.
olabilir. Bir şey daha rica edeceğim.
Tabii.
Ya motor ben çok seviyorum da beni gezdirir misin motorla?
Tamam. Olur. İstersen önce yemek yiyelim veya gezdireyim seni, sonra bir kahve içmeye falan gidelim.
Tamam, tamam olur.
Hangisini yapalım? Vaktin var mı?
Var.
İstiyorsan önce turlayalım.
Önce turlayalım sonra kahve içelim.
Yani tamam öyle yapalım ama kaskı takman lazım. Kasksız bindiremem.
Tamam, tamam, problem değil.
Tamam. Gel o zaman direkt motorun oraya geçelim.